Merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Islands.
Ee, Minecraft Let's Play bölüm bire hoş geldiniz. Stratosfer'den sonra yeni bir map'e başladık. Map'in adı Eldarya Island versiyon üç nokta bir. Herhangi bir challenge yok. Ama custom map. Ee, oynayacağız.
Hayvan gibi.
Aynen. Bayağı büyük bir custom map. Oynayacağız bakalım. Gördüğünüz gibi şurada güzel bir dağ var. Arkamızda köy var. Direkt başlar başlamaz.
Oy, e, oyun şöyle bir şey. E, mesela aranızda şey World of Warcraft'ın Minecraft map'ini oynayanlar hani dünyada çeşitli dungeonlar var, gizli yerler var. Yani hiç sıkılmayacağınız şeyler. Normal Minecraft dünyasından çok daha geniş bir yere sahip şu an yani. Hani normal Minecraft'tan daha çok çeşit var.
Map'i description'a koyarız.
Öyle aynen challenge yani haritası da var. Challenge konuya girip bakarsanız çok büyük bir harita. beş ya da altı adacıktan oluşuyor. Ya adacık dediğim de hani öküz gibi adalar. Ee, yani challenge olmasa bile sıkılmayacağımız bir şey. Çünkü çok farklı yapılar, çok farklı dungeonlar var. Yani sıkılmayız.
Demirci nerede ya? Bu haritada demirci nerede? Map'te daha şeyde, köyde.
Ben ben Flash'ı bulduktan sonra Stratosfer'e devam eder.
<laughs>
Ya aslında şey map çekmemem, video çek, yani Minecraft videosu çekmememizin nedeni hani benim uzun süredir mikrofonum olmaması, bir de şey e, ne denir ona, benim bilgisayarım kötü, bayağı kötü bu aralar. Mala bağladı. E, Minecraft'ta falan kasıyordu, onu ayarladım. Şimdi artık hani sıfır, sorunsuz. doksan F P S rahat. Yani çok rahat.
Şaka gibi ya. Köyde demirci yok.
Aynen ben de ona bakmıştım. Ben o zaman şeyleri çalıyorum.
La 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 oy oy oy. Hemen hemen.
Ma şey Furkan, e, seedleri çalarsan şey yap. Geri koy. Geri ek yani.
Çalarsan diyor ya. Köy benim, damar benim.
Kö- <laughs> Daha o alakasız oldu.
Aynen, o zaman değiştir. Köy benim, tarla benim lan.
Oh güzel.
Şimdi biraz açmama gerek yok. Ben şuradan crafting table'ı tufalıyorum.
Neredesin?
Hatta tufalamaya gerek yok. Şş, evin içindeyim.
Hangi ev? elli tane ev var.
Köy benim, ev benim lan.
Aha geldim. Sonra crafting table bak. Burası bizim şimdilik geçici evimiz olsun.
Güneş nerede? O güneş tepeye gelmiş bile. Ben şuradan birazcık şey alacağım.
Taş.
Daş. Dağ benim, daş benim ulan. Da bu ağaçlar çok alengirli.
O zaman Furkan, o zaman ben pickaxe yapmıyorum. Seni bekliyorum. Getir taşı.
Aynen. Ha, altta Lola çıktı, millet bir şeyler yazıyor ama.
Burada bir yer buldum. Bakalım bir şey çıkacak mı altından? Çıkacak gibi geliyor ama.
Ben dağa çıkıyorum şu an.
Niye dağa çıkıyorsun Furkan? Beraber keşif yapalım, adama bak ya.
Keşif yapmıyorum oğlum.
O da keşif.
Texture pack kullanıcısam mı ya?
Furkan kuyuda kaldım. Beni kurtarır mısın?
<laughs> Düştün mü elime? Sana var. Oğlum ne kadar büyük dağlar. Birazcık daha yukarı çık.
Allah izin verirse Eylül sonu yeni bilgisayar alacağım. O zaman kurtulacağım bu çileden. Nedir bu çektiğim çile ya?
Of, bulutlara uzandım. Birazcık daha yukarı çıkayım. Ay, seste sorun yok.
Evet, bakalım.
Bu LoL'den kim yazıyorsa çok çok merak ettim.
Arkadaşım video çekiyoruz. Ayıptır, yazma. Ee, Furkan dağın tepesinde bir yer keşfeder gidersin sen. Ben seni tanıyorum.
Yok lan.
Ee, bir de Furkan'ın sevmediği bir server var. Minecraft server'ı. Hypixel server.
Aa, şurada ayrı bir ev var.
Ee, işte bensiz keşif yapıyorsun.
Bak seni görüyorum şu an. Bak dağa doğru gel.
Ben
Biraz sağa gir.
evi gördüm ben.
Oradan biraz sağa git.
Evi gördüm.
O zaman git. Dağın tepesinde bir cacık yok.
Yıkık dökük. Off chest yapma.
Ben iniyorum aşağı. Oğlum daha daha çok uzun.
Ee, daha.
Daha çok uzun.
İçine bakalım ne var. Chest'te bir tane stone pickaxe var. Torch ve melon seed, bir de sugar cane var. Tamamdır, rahatız.
Melon seed oh.
Tamam ya. Ya işin kötü kısmı hani burada kalıcı bir evimiz olamayacak gibi geliyor bana.
Patates.
Çünkü hani ada büyük. Gezmemiz gerek.
Sugar cane'leri eksene, direkt harita yapmamız lazım.
Bir de o var değil mi ya? O zaman köylüleri öldürelim. Zaten işimize yarayan yok.
Niye lan, emerald buluruz?
Ya da hadım edelim onları.
Taş benim, kürek benim ulan. Neyse ben eve
Furkan oyun şeyse Fire, e, indirdiğimiz oyun güzelse şey onu da video çekecek miyiz?
Adı neydi? Fallen
Fire, Firefall.
Firefall. Daha beta'da.
Ya online Borderlands grafiklerine sahip online free to play bir oyun ama hani bildiğin tüm free to play'ler gibi şey.
Bu arada bakmak isteyenler.
Hani ne kadar para verirsen o kadar O P'sin. Şeyi de hani daha oynamadık. İniyor şu an.
Buy the win.
Aynen. By the way ne var?
Ram pam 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 pam
Ben taş e, alet edevatımı yaptım.
Sen şuraya gel, sen şuraya gel, sen de şöyle gel. Tamamdır. Şimdi
İşte kürek yapmadım. Oh, affedersiniz. Uf.
bir chest yapalım. Hatta bir tane daha chest yapalım.
Neredesin sen Furkan? Gene mi evi karıştırdın?
Yo, ben evdeyim.
O, o evde değildik biz az önce.
Bu evdeydik lan.
Neyse o zaman ben evi karıştırdım. Kapı koyuyorum şuraya.
Bir de yatak. Dur, ben koyun görmüştüm. Koyunları al kesip geliyorum.
Zorluk ne?
Normal.
Normal değil mi? Sen koyunları kes, ben de şeyleri alırım Furkan. Bookshelf'ler var ya, yani kitaplıklar.
Alma oğlum, boşu boşuna kalsınlar, bırak.
Oğlum süs onlar zaten şey. Enchantment table yapmak için yani o hali bizim işimize yaramaz.
Daha bir leveliz lan.
Evet.
Daha oyunun yeni başı, nereye enchant yapıyoruz?
Ne yapacağız? Süsüne mi bakıyorsun?
O bu değil de koyun bir tane var. <laughs>
Ee, ben bu map'i daha önce de görmüştüm, şu anki map'i. Yani bir nokta birden beri hani map sürekli var. Yani daha önce de çıkmış olabilir. Ben bilmiyorum daha öncesine. Ama yani adam, sürekli adam map'i güncelliyor. Yani güncel tutuyor. Hatta şu anki oynadığımız map bir altı iki için olan versiyonu. Atlar falan da var map'te. Hani doğal olarak.
Aynen. Atlar falan var. O, o yüzden güzel oldu biraz.
Furkan'ı kişneteceğiz.
Torçumuz var mı?
Of. Ben de yedi tane. Furkan sen şeyi bilmiyorsun değil mi?
Ben biraz daha odun getiriyorum.
Ye- Minecraft güncellemesiyle herkesi canından bezdiren olayı bilmiyorsun değil mi sen?
Hayır.
Ee, Minecraft'ta mob A I, yani mob, mobların beyniyle, yani hani zombi aklı falan bunlarla ilgilenen kişi Dinnerbone diye bir eleman. Dinnerbone.
Ee.
Bu adam öyle bir şey yaptı ki Furkan bir altı ikide. Hani artık zombiye, zombiye vurdukça Furkan yeni zombiler spawn olacak. Yakın çevrede.
Ha, onu biliyorum. Onu biliyorum.
Ya, of.
Lan kapıyı kırıyor.
Ben aldım.
Aa.
Kimse benim köyümde katliam yapamaz. Siz bizim eve nasıl girersiniz? Siz kimsiniz?
Lan öleceğim lan. Açlıktan öleceğim.
Ölün. Ben öldürdüm bu ikisini. Zaten kazık şey satıyorlar. Lan ben sugar cane'leri ekmek için çıktım. Unuttum geldim ya. Yapmayın. Bir göl lazım.
Ekmekler çok sağlam olacak.
Baba bak. Ben vurdum, arkadan geliyor. Bak arkandan geliyor. Köylü. Bir tane şey zombi. Solundan geliyor. Bakalım başka nerede var.
Onları buraya ekmeyeceksin değil mi?
Buraya ekeceğim.
Hı, ekersin.
Adam var. Lan. Ya ilk defa herhalde biz mod kullanmıyoruz şeyde Furkan. Ee, böyle bir custom map'te değil mi?
Aynen.
Ya ikimizde de minimap, mod loader falan hiçbir şey yok. Sıfır Minecraft. Oo, bu ev demirciymiş kanka.
Nasıl?
kırk iki tane kitap var, yok. Ekmek verin bize.
Su bulamıyorum.
Ekmek.
Su bulamıyorum. Ben tarlalardan birini yok ediyorum karşım. Kanka bana da versene aç herif.
Sana nah var.
Furkan ver. Ölüyoruz. Oha. Tüm köyümü soydun, ne yaptın?
Yok lan. Şunu geri alalım. Abi şimdi yatamıyoruz.
Şimdi ben bir tane o zaman gece çalışacağız kardeşim, bu kadar basit yani.
Nerede bu zombiler ya?
Oğlum vurma, vurdukça gelecek. Yani en kolay nasıl öldürüyorsan öyle yap. Hani atıyorum kılıç kılıç yerine baltayla öldürüyorsan daha çok çıkarlar. Çünkü daha çok vurduğun için hani.
Ananı satayım ya.
Her vuruşuna
Yanlış şey yaptım. Boşu boşuna.
ben bu tarlayı yok ediyorum Furkan. O burada full sıfır tarla varmış. Şu full sıfır tarlayı alsana sen. Mutla. Bak şu. Şurada arkandayım, arkandan.
Aa, demir çıktı lan.
Oh yeah.
O bu değil de kapı felç oldu. <laughs>
Kapı kırılmaz ya Furkan, şu şeye git bak, karşıda baktığım yere git.
Oha oha, akın akın geliyorlar.
Aa, ya Minecraft gibi <laughs> Minecraft gibi bir Minecraft serverı var.
Lan kapat.
bir altı iki hardcore oynuyorlar. Adamlar yeni eklenen komutlarla canları falan yenilenmesi yok artık. <laughs> Adamlar bir sövüyor. Yani sövüyor değil mi? Adamlar küfür etmez de hani şey. Bir, bir laf ediyorlar Dinnerbon'a. O altın.
Aynen.
Arkana bak Furkan.
Oğlum sürüyle geliyorlar.
Hello. Gelin.
Hello.
Var mı lan daha?
Ben biraz daha ekmek acılayacağım.
İşte bak şu tarlada var. Beni takip etseydin görecektin. Ha, orada, burayı sen mi ektin?
Evet. Tufladıklarımı geri ektim.
Profesör. Burada tufalanacak bir şey yoktu. Hepsini ben almıştım.
Bu arada Amnesia iki çıkacakmış. iki bin on üç Ağustos'ta mı Eylül'de mi?
Of ya.
Yakın bir tarihte ama değiştirilebilirmiş tarihi. Ayrıca seksen iki dolar diye çıkacakmış sanırım.
Oha.
Ben de dedim oha ne seksen iki dolar ne anasını satayım.
Sek
Lan okçu da geldi. Allah!
Oh, Furkan.
Yazık lan, adam tek kulübede kalmış.
Onu da biz öldürürüz kanka.
Abi sürekli geliyorlar ya.
Ben öldürdüm bunu. Eskiden köylülere tapardım. Artık işim yok köylülerle, yapmayın. Lan!
Bone meal'ı koyalım. Şunu atalım. Lan ekmek.
Sabah olsun, birazcık keşif gezisi yapalım o zaman. Hani hayvandır, odur budur. Furkan, koordinatları ben alta yazıyorum. Tamam mı?
Oğlum ben koordinat bakmayı bilmiyorum.
Ya bak, X bin yüz on yedi, Y'yi yazmaya gerek yok. Z de beş yüz yirmi altı. Hani kaybolursak döneriz.
Yani. Sugarcane map için ne istiyordu? Bir de redstone değil mi?
Hatırla.
Çok
Hayır, şey, pusula olması lazım.
map için
Evet. Pusula içinde redstone ve demir istiyor.
pusulayı neyle yapıyoruz? Abi çok saçma ya. Ben zaten kaybolmamak için harita yapıyorum. Redstone'u bulurken zaten kaybolacağım.
Of, profesyonel terimler Furkan'dan. Ben burada biraz ağaç topluyorum.
O bir de zombiler bizimle ilgilenmiyor lan köylüler varken.
İşte o yüzden zombi, e, herkes şey zombi tuzağı yapıyor hani. Köylüyü bir x birlik bir yere yapıyorlar. Altına üç x üçlük bir tünel yapıyorlar. <laughs> Zombiler geliyor derken tünele düşüyorlar, öldürüyor bunlar falan fantastik.
Ya.
Ben ekmek yap yapmadım. Minecraft özürlüsü oldum ben ya. Uzun süredir oynamadığım için.
Dağlar oy oy oy.
Furkan.
Heh.
Sana bir bilgisayar atmıştım ya, bunu alacağım diye.
Evet.
Kanka ben onu değiştirdim. Yeni bilgisayar alacağım. Ee, onun şeyi ne biliyor musun? Ekran kartı üç gigabayt üç yüz seksen dört bit.
üç yüz seksen dört bit mi?
Evet.
Hadi ya, sabah ol artık.
Oha lan, ne oluyor?
Zombi.
Yani şu an zombi spamın amına koyuyor olmam lazım. Çünkü yumruklayarak zombi öldürüyorum. Furkan elli tane geliyor.
Nerede?
Bir kalp. Of, şuraya bak.
Oha. Altınlar geldi. Of, gene demir çıktı.
Oğlum ölün artık.
Ha ha ha.
Balta style'a.
Zırh yaptım.
Lan!
Lan kazmanı aldı adam.
La.
Ne beyinsiz adamsın ya.
Eleman seri katil oldu ya.
Oha oha, demir kılıçla geliyor.
Sen altını nereden buldun lan?
Zombiden düştü. Al lan şunları. Eve gel ya.
Ben neredeyim sende? Ver itemlarımı.
Evde değilsin.
Lag geldi bende. Lan yanlış eve girdik. At chest'ten.
Ram pam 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 pam
Demir var. Tamam.
Şunu alayım. Bir de bu var.
Ne yapacaksın demiri?
Lan sen kimin kapısını kırıyorsun?
Benim eşyalar bu kadar değildi ki.
Al, iki tane de ekmeğin varmış.
üç, dört, beş. Bana kılıç yapsana Furkan. Cobblestone'larım falan sen de biliyorsun. Odunlarım hepsi sende. O yüzden.
Şunu bir
Bana kılıç yap da gidelim.
Ya bu tak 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 ses beni öldürdü ya.
Bana da cobblestone aşağıya ver. Susun susun.
O ses ne lan? Arkadan bir ses geliyor.
Nasıl bir ses geliyor? Oh.
Zzzz gibi.
<laughs> Allah! O ses niye geliyor? Gelmemesi lazım o ses.
O ses ne ki?
Süpürge.
Yok artık.
<laughs> Odamın kapısını kapattım. Ne yaparsın? Kaliteli mikrofonda böyle. O değil de harbiden sağlam sağlam bir tane kulaklık almışım ben ya.
Şimdi dur.
Razer Gaming Electra Set. Of. Pro.
Al sana bir tane daha şey.
Ben gittim, uçtum.
Sana nah var lan o zaman.
Ne o? Ya bir şey değil, gizli bir yer arıyorum. Üf. Sen de hemen atar atar yapıyorsun.
Atar benim gider benim lan.
Allah Allah. Gel, neredesin?
Şu an
Neredesin? Arkandayım ben, arkandayım. Yanlış yere. Bak bence şeye gidelim. Nereye gidelim? North'a gidelim. Şu an biz nereye gidiyoruz? Oğlum yönler nerede yazıyordu?
şuranın şeyine mi gitsek acaba? En tepesine.
Ben bence başka yerlere keşfe gidelim. Bak şu köyün arkasından başlayalım, gel.
Köyün arkasında bir bok yok.
Ne yani şuradan.
Önce aa skeleton. Ton sike.
<laughs> Tozike.
Sen kime vuruyorsun lan?
Oğlum inanılmaz büyük bir yemek sorunumuz var Furkan. Gel takip et beni, gidelim.
Abi ben koyun arıyorum. Burada mantarlar var.
Gel işte gel. Aa inek buldum, yaşasın.
Ne tarafta buldun? Oo.
Aa koyun da buldum, of. Hem de yedi sekiz koyun. Of zengin, zenginiz.
Neredeler lan?
Bak köye gel, köydeki tarlalar var ya.
Evet.
Bak zıplıyorum.
Gördüm gördüm.
Sen koyunları al. Ben arkada inek arıyorum.
Tüm inekleri kesme de.
Burada çok bir tane inek var zaten. Ya çiftleştirmeye gerek yok. İleride mutlaka sonsuz yemeğimiz olur ya. Ya sonsuz değilim hani. Şu rastgele oluşmuş kaya bloklarının altına bakıyorum ki hani belki gizli bir yer vardır. Da sanmıyorum ya. Aynen yok.
Dört tane etti. Bir tane daha koyun lazım.
Burada var, burada bak.
Kestim onu.
Aha at buldum.
Dağlar o. Hani lan?
Benimsin beyaz beygir. Excalibur'un atı. Of gel yavrum, inek var. Sen inekle ineği öldür. Aa istemiyor, tamam. Dur gel. Nasıl?
İstedi lan.
İstemiyor bak. Kalp çıkana kadar bunu yapmam lazım.
Ben de at bulacağım ulan.
Ama saddle'sız bir işimize yaramaz ki.
Niye?
Her atın özellikleri var bak. Kimisinin canı çoktur az zıplar.
Aynen, kimi hızlı gidiyor, kimi saldırıyor falan.
Kimisinin aha zıplıyor. Bak aha bu şu an benim. Gel Furkan şuraya gel. Şu ata bak shift'e basarak sağ tıkla.
Bu ne lan? Saddle ve diğer şey ne?
Armor.
Armor mu?
Armor. Evet. Diamond zırh takınca beyaz at of çok seksi oluyor Furkan.
Oha, diamond zırh. O zaman
Ama öyle bizim yaptığımız zırhtan değil yani farklı bir şey var. Iron Horse Armor. Ha, ah, Horse Armor.
sus sus, fail oldum, sus. Gittim altın zırhı koydum.
<laughs> Onu mu denedin? <laughs> Yapma.
<laughs> Bu ne lan, şunu kıralım hemen.
İşte ben de bunları kırıyorum iki saattir. Çok var etrafta.
Lan altımı kazma.
İns-
Iıa.
Furkan altı tane altı tane etim var.
Şuralarda çok alengirli ya.
Oha şurada inek.
Ama burada bir dakika, burada bir şeyler var. Gravel land.
Gel burada inek sürüsü var Furkan.
Kesme abi, ben bilerek kesmedim.
Furkan sekiz tane var lan.
Abi iki tane kalana kadar kes o zaman.
Sana ne oğlum ya? Tar- Belki tarla yapmayacağız. Bu öküz gibi yerde.
Ben yapacağım lan.
Furkan öküz gibi yerde kalıcı bir evin ne olacak?
Ya kalıcı olmasına gerek yok.
Sen beni bilmiyor musun? İlk Survival bak dur. İlk Survival serimizde senle benim inek çiftleştirme sevdalarım vardı benim, hatırlıyor musun? Deli gibi farm yapıyordum.
<laughs> Sürekli kaçıyor.
Oğlum o ne güzel günlerdi ya.
<laughs>
Ama hani çok büyük ada Furkan, hani bu binde birlik bir alanındayız biz şu an. Neredesin?
Evet.
Seni kaybettim.
Ben dağa tırmanıyorum.
Oğlum bekle de beraber iş yapalım Furkan.
Dağa tırmanırken.
Ben de gelmeye çalışıyorum. Şu atı bulduğumuz yerin sağındaki dağ mı?
Evet.
Oğlum her taraf dağ lan, hangi dağdasın?
Bekle şimdi en tepeye çıkıyorum. Uf.
Ben seni nasıl göreceğim Furkan? Bulut kaynıyor etraf. Aa ben şu an bir ağacın tepesine çıkıyorum. Bekle sen. Bana bakarsın, tamam mı?
Sana Allah boxing.
Allah baksın.
Ana kar bloğu buldum. Al aşağı kar atacağım.
Furkan çıktım.
Aşağı kar atacağım. Görürsün herhalde.
Kanka gör. Hayır göremem. Dur bekle atma.
Allah! Attım.
Göremedim. Gördüm galiba.
Nasıl lan?
Of of bir ağacın tepesine çıkma fail oldum burada.
Allah! Ben kar bloklarıyla oyun oynuyorum.
Furkan gene atma şans. Fantastik o herifi. Dur.
Şimdi sen göremiyor musun bunları?
Ağacın tepesindeyim. Aa, gördüm seni. Bak tepeme atıyorsun.
Ha, ben de seni görüyorum. <laughs> Geber ulan.
<laughs>
Bu damage vuruyorlar mı?
Hangi yer? Ya vurmuyorlar da zıplatıyorlar yerine. Orada böyle Furkan iki üç tane şey toplayıver oradan cobblestone. Hemen oraya bir fırın yap. Ben hayvan gibi etle geliyorum.